Cezayir hurması. Yüreğin, yüreğin dünyanın zengini gibi, saçların bir harman yangını gibi, gözümde Pasifik engini gibi, kavurur rüzgarın, kavurur beter gözlerin. Benim hep karışık fikrime benzer, ahmağı ıslatan iklime benzer, çok bilinmeyenli denkleme benzer, bela mı başıma yeter gözlerin. Yunus'um, savruldum, kıyıda kaldım. Kaybettim kendimi, zayide kaldım. Yusuf'um, çaresiz, kuyuda kaldım. Dipsiz kuyulara atar gözlerin. Niçin, niçin aksak yürür aşkta adalet? Yapıştı bağrıma bir sinsi zillet. Menekşeden almış övgüyü elbet, ıssız kayalıkta biter gözlerin. İki dağ içinde bir akis bana. Gidişin içimde hep nakıs bana. Bozkır sabahına çöken sis bana, dumanlı başımda tüter gözlerin. Umudu tükettim artık yarında. Kehribar yüreğim aşkın narında. Bermuda üçgeni anaforunda bakmaya korkarım. Yutar, yutar gözlerin. Dudağın, dudağın Cezayir hurması gibi. Bakışın Medcezir vurması gibi. Ateşin, ateşin Akdeniz humması gibi. Gece bir yarıda tutar gözlerin. Gece bir yarıda tutar, tutar gözlerin. Şair Cihan Eroğlu.